Evet, herkese merhabalar. Hoş geldiniz Tonguç Akademi 3. sınıf kanalımıza. Hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün hep beraber canlı canlı bir matematik dersiyle daha karşınızdayız. Hep beraber toplama ve çıkarma işlemlerini ve bu tarz işlemleri gerektiren problemleri çözmeyi öğreneceğiz. Problemlere yaklaşım tekniklerini öğreneceğiz arkadaşlar. Acaba bir problemi nasıl kategorize ederek çözebiliriz? Hangi aşamaları, hangi cümlelerden, hangi kelimelerden ve hatta hangi ipuçlarından anlayabiliriz? Hep beraber bu noktalara değineceğiz. Hemen hızlıca şöyle bir evokul Aralık programımıza göz atalım. Hoş geldin Aralık diyorum sevgili arkadaşlar. Artık resmen kış ayına giriş yapmış bulunmaktayız. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Hemen bakalım bugün günlerden 2 Aralık Çarşamba. Bugün günlerden matematik. Bugün bizim haftanın en sevdiğimiz günü. Çünkü bugün hep beraber en sevdiğimiz dersi, yani matematiği çalışacağız. Tabii ki de sizlere ne yapacağız? Video bitiminde ödev vermeyi unutmayacağız. Sizler de günü gününe, saati saatine takip etmek isterseniz evokul programımızın çıktısını alıp odanızın duvarına asabilirsiniz sevgili arkadaşlar. O halde hazırsak hadi bakalım başlayalım. Hemen bir hızlıca göz atalım sevgili arkadaşlar. Acaba biz bugün neler öğreneceğiz dedik. Birlikte şöyle bir bakalım. Diyelim ki doğal sayılarla toplama ve çıkarma işlemlerini ve bu tarz işlemleri gerektiren problemleri çözeceğiz. Bir problemin çözüm aşamalarını beraber belirleyeceğiz. Bugün sizlere bol bol problemler hazırladık. Tabii ki de hepsi çözülmek için sevgili arkadaşlar. Her problemi kendine uygun bir plan ile, bakın plan diyor, bu nokta çok önemli çünkü her probleme yaklaşma tekniğimiz farklı olabilir birbirinden. O zaman biz bugün ne yapacağız? Bu tarz problemleri nasıl çözeceğimizi öğreneceğiz diyorum. Başladı mı diyen Zeynep Rana Yılmaz. Hoş geldin. Evet başladı. Ela Deniz Erbaş. Bizler de sizleri çok seviyoruz. Hemen bakalım Mustafa Avan merhaba. Hilal Kurt merhaba. Ece Naz Öztürk burada. <clears throat> Affedersiniz. Hemen bakalım Rüzgar Binici gelmiş. Mikail Dalgınlı merhaba. Mardin Dargeçit'ten demiş. Mardin'e selamlar, sevgiler, sevgiler mi sevgili Mikail. Ayşe Sema gelmiş. Yağmur burada. Hilal burada. Azra Nur Çalışkan hoş geldin sevgili Azra. Nesrin merhaba. Hemen bakıyorum Hilal Kurt, Ela Deniz Erbaş adını iki kere okudum. İki kere seni seviyorum yazdığın için çok teşekkür ederim. Bakıyorum Çetin Kılınç burada. Aydok Akti diyor. Bu ne demek bilmiyorum. Acaba Türk müsün? Alper Doğan gelmiş. Kerim Cingöz burada. Murat Kaya burada. Hülya Turgut, Neşe Topkaya. Hemen devamında Zeynep Başkara. Evet Ece Naz Öztürk gelmiş. Ersin Yılmaz gelmiş. Benim adım Ezgi Yılmaz demiş. Hoş geldin. Matematiği neden sevmiyorsun Mustafa Avan? Çok güzel bir derstir oysa ki.
Evet arkadaşlar, Prenses Beren'e de buradan sevgiler, selamlar, ismini doğru okumaya gayret gösteriyoruz. Zafer Murat Ermiş, hoş geldin sen de diyorum. Hadi bakalım o zaman başlayalım hemen ilk zihin açan sorumuzla beraber. İnsan beynine benzerliği ile bilinen ceviz, sağlıklı yağlar ve protein açısından oldukça zengin bir besindir. Kilo dengesini sağlarken kalp ve kemik sağlığını iyileştirici fayda sağlayan cevizin birçok hastalığı önlemeye yardımcı özelliği vardır demiş. Çok güzel bir şekilde cevizin faydalarından bahsetmiş. Tonguç da zaten bu kadar zeki olmasını bu kadar ceviz yemeye bağlıyor muhtemelen. O zaman bizler de ne yapıyoruz? Her gün düzenli olarak ceviz tüketiyoruz. O halde soralım bakalım. Sevgili arkadaşlar, nerenin cevizi meşhurdur? Bizlere yorumlarda yazın diyorum. Hemen devamında. Her gün düzenli olarak ceviz tüketen Tonguç, Kahramanmaraş'tan aldığı 876 kilo cevizin 135 kilosunu bakkallara, 259 kilosunu marketlere, kalanını da kuru yemişçilere dağıttığına göre Tonguç kuru yemişçilere kaç kilo ceviz dağıtmıştır? Mükemmel bir şekilde yanıtları yorumlara bırakabilirsiniz. Hemen başlayalım. 876 kilo almıştı. Aldığı miktar buydu. Ne yaptı? Bunun 135 kilosunu bakkallara dağıttı. 259 kilosunu da marketlere dağıttı. O zaman ne kadarını dağıttığını bulabilmek için ilk önce dağıtılan toplam miktarı hesaplamak zorundayız. Dağıtılan toplam miktar ne kadar sevgili arkadaşlar? 5, 9 daha 14'ün 4'ü elimizde var 1. 3, 5 daha 8, 1 de elimizde 9. 1, 2 daha 3. Demek ki 394 kilosunu dağıttı. O zaman toplam aldığı miktardan alınan yazalım hatta şuraya. 394 toplam dağıtılan miktarı çıkardığımız zaman geriye 6'dan 4 çıktığında 2 kalır. 7'den 9 çıkmaz. Komşudan 10'luk aldık. 17'den 9 çıktığı zaman geriye 8 kaldı. Ve buradan da geriye 7 kalınca 7'den 3 çıkınca 482 kilosunu da kuru yemişçilere dağıtmış bu sevgili Tonguç arkadaşımız diyorum. Bol bol 482 yanıtı var. Süper Eymen süpersin. Mikail Dalgınlı harikasın. Gönül tebrikler. Hilal Kurt tebrikler. Hemen bakıyorum demiş ki Malatya Hekimhan'da var aslında demiş Hümeyra. Hümeyra Çolak. Evet olabilir. Doğu Anadolu'nun da gerçekten hatta Güneydoğu Anadolu'nun da cevizi iyidir diye biliyorum ben de. Zeynep Rana Yılmaz doğru yanıt vermiş. Nursema Özer doğru yanıt vermiş. Cemile Akbaş Ateş, Reyhan Doğan istersen 394 sanırım toplam dağıttığı miktar için yazmışsın. Ferda Azra Şen de aynı şeyi yazmış. Arda Sazan tebrikler. Evet arkadaşlar gayet mükemmel bir şekilde doğru yanıtları vermişsiniz. Tebrik ediyorum hepinize. O zaman hemen ne yapalım hep beraber? Bir diğer soruyla kaldığımız yerden devam edelim. Lezzetli bir sorumuz var şimdi burada.
Evet, Ordu'nun cevizi güzeldir diyen Neşe Topkaya, sonrasında Malatya'nın cevizi güzeldir diyen Muhammed Emir Torhan'a da çok çok teşekkür ediyorum soruma yanıt verdikleri için. Evet arkadaşlar, Tongül Hanım kışlık hazırlıklarını yapmak için 584 tane lahana alıyor. Pekala, hemen yuvarlak içine alalım. Bu lahanaların 145 tanesini kapuska yaptı. 279 tanesini de sarma sarmak için kullandı. Geri kalanını da turşu yapacak. Kimler lahana turşusu seviyor arkadaşlar? Var mı aranızda annesi, teyzesi, ablası lahana turşusu yapan, kış hazırlıklarını tamamlayan? Bizlere yazsınlar bakalım, kış hazırlıklarından en fazla hangisini seviyorsunuz? Evet, devamında dedi ki geri kalanını turşu yapımında kullanacağına göre Tongül Hanım turşu yapmak için kaç tane lahana ayırmıştır? O zaman önce ne yapıyoruz hep beraber? Yine aldığı miktarı 584'ü bir köşeye yazalım. Bunu almıştı. Aldığının bir kısmını kullandı. Kullanılanlar biliyorsunuz ki toplamdan eksilecek. Bu sebeple ne yapacağız? 145'i kapuska için, 279 tanesini de sarma için kullanacak. 9, 5 daha 14'ün 4'ü elimde var 1. 7, 4 daha 11. 1 de elimde 12'nin ikisi elde var 1. 2, 1 daha 3, 1 de elimde var 424 tanesini sevgili Tongül Hanım kullandı. O zaman ne yapacağız? Kullanılanları hemen ne yapıyoruz? Alınan miktardan yani 424'ten çıkarıyoruz. 4'ten 4 çıktı, 0 kaldı. 8'den 2 çıktı, 6 kaldı. Biraz sağa yazdım. 5'ten 4 çıktı, 1 kaldı. 160 tanesini ne için ayırmış o zaman? Turşu yapmak için ayırmış sevgili Tongül Hanım'ımız. Mükemmel bir soruydu sevgili arkadaşlar. Evet, hemen bakalım 160 yanıtları, hey maşallah. Gerçekten bolca 160 yanıtı var. Ben çok severim lahana turşusunu. Tuğba Aldemir, seni tebrik ediyorum. Turşu gerçekten içerdiği probiyotikler bakımından sevgili arkadaşlar bizim için çokça faydalıdır. Kış mevsiminde özellikle tüketmek aynı zamanda biliyorsunuz bize doğal antibiyotik etkisi yapar. İçerisindeki soğan ve sarımsak sebebiyle. Evet, hemen bakalım 160 yanıtları bolca. Leziz bir soru diyen Sümeyye Özteke. Tebrikler. Çok güzel. Evet, gerçekten soru çok güzel bir soru. Teşekkür ederim hocam. Hakkınızı helal edin demiş. Olur mu Gülşah Değmez? Bizler sizin için buradayız sevgili arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz. Bizleri dinlediğiniz için birkaç tane isim yazalım. Muhteşem Sisters'ı ben çok seviyorum demiş hemen. Ömer Faruk Demirel, Erzurum'a selamlar hemen. Devamında 160 yanıtları. Yağmur Beril Ateş'ten gelmiş. Başka. Alper Doğan'dan gelmiş. Başka. Gülsüm'den gelmiş. Sevgili Gülsüm Dalgınlı. Mikail Dalgınlı ile akraba mıyız acaba? Azra Nur Çalışkan ve Nur Sema'da bize doğru yanıt veren öğrenciler arasında. O halde onların adlarını da yazalım ve buradan hepsine kocaman bir alkış gönderip bir diğer soruyla kaldığımız yerden devam edelim diyorum.
Şimdi de karşımızda efsane bir soru var. Neden efsane? Çünkü bol bol kategori yapacağız burada. Hemen bakıyoruz. Bir çiftlikte 258 tane civciv var. Civcivlerin üzerine şöyle 258'i yazalım. Civcivlerin sayısının 75 eksiği kadar tavuk. Eksiği dediği için sevgili arkadaşlar çıkarma işlemi yapmayı unutmayalım. Civcivlerin sayısı 258'di. 75 eksiği dediği için hemen çıkarıyorum. 8'den 5 çıktı, 3 kaldı geriye. 5'ten 2 çıkmaz. Komşuya gittik. 15'ten 7 çıktı. 8 kaldı ve burada da 1 kaldı. 183 tane de tavuk varmış sevgili arkadaşlar. 258 tane de civciv olduğunu bulduk. Hemen devam ediyoruz. Tavukların sayısının, evet tavukların sayısını bulmuştuk. 183. 69 fazlası dediği için toplayacağız. 69 fazlası kadar da tavşan varmış. Hemen 69'u da onun altına yazalım. Devam edelim. 9, 3 daha 12'nin ikisi. Elde var 1. 8, 14'ün 4'ü. Bir de elde 15. Yine elde var 1. Verdik buraya. 252 tane de tavşan varmış arkadaşlar. O zaman ne yapacağız hep beraber? Bu çiftlikte kaç tane hayvan olduğunu bulacağız hızlıca diyorum. Bir bakalım hep beraber. 183 tane tavuk var. 258 tane civciv var. 252 tane tavşan var. Hemen bakalım. 2, 8 daha 10, 3 daha 13'ün 3'ü elde var 1. 5, 5, 10. 8 daha 18. 1 de elde 19. Elde var 1, mükemmel. 2, 2 daha 4. Şöyle 5, şöyle 6. Tam tamına 693 tane hayvanımız varmış buradaki küçük çiftliğimizde diyorum sevgili arkadaşlar. Kimlerden gelmiş? Hemen bir bakayım 693 yanıtlarını nerelerden? Maşallah gerçekten ben daha soruyu çözmeden yanıtları oldukça gelmiş. Robin Türker doğru yanıt veren ilk öğrencilerimizden bir tanesi. Devamında Ahmet Er Yıldız. Adını okuyorum sevgili Sabiha Polat. Bu kadar sinirli olmana hiç gerek yok güzel arkadaşım. Gayet rahat bir şekilde yetişebilirsek söz veriyorum okumaya çalışacağım. Ahmet Er Yıldız'a da çok teşekkür ediyorum. Hemen devamında Prenses Feyzanur Güven ben de severim demiş. Hemen efsane bir soruydu demiş Ahmet Er Yıldız. Çok teşekkürler. Hemen bakıyorum. Bakıyorum 693 yanıtları. Robin Türker bayağı erken yanıt vermiş. Hayriye Ahsen Beştaş'tan doğru yanıt gelmiş bir de. Onun adını da yazalım. Hatta devamında bakalım. Şöyle aşağıdan da yine aynı şekilde Nursema Özer ve hemen şurada Nazlı Gül Nacaroğlu, Mete Demiray, Beyza Beril, Hilal Kurt, Hasan Arıöz adını okudum, mutlu olabilirsin. Reyhan Demirkol adını okudum. Mustafa Kurt sanırım 1.6'yı fazla yazmış. Buğra Yapalak da doğru yanıt veren öğrenciler arasında. Sevgili arkadaşlarım lütfen isimlerinizden ziyade doğru yanıtları vermeye dikkat edin ki bakalım soruları ne kadar kolay bir şekilde çözebiliyorsunuz. Acaba soruları Anladınız mı? Hadi bakalım bomba bir soruyla devam ediyoruz. Çocuk tiyatrosu çevresiyle iletişim kurma zorluğu yaşayan çocuklar dahil olmak üzere tüm çocuklara özgüven duygusu kazandırır. Çünkü bir tiyatro oyununda çocuklar birlikte gülüp eğlenirler ve aynı zamanda birlikte öğrenirler demiş. Var mı aranızda tiyatroya giden? En son gittiğiniz oyunun adını bize yazabilirsiniz. Bu haftaki çocuk oyununun bilet satışları başlamış ve cuma günü 176 bilet satılmış. Hemen cuma yazalım. Altına da şöyle 176 yazalım. Cumartesi günü cuma gününden 198 fazla. Hemen şöyle cumartesi yazalım. Cuma'yı yazalım şöyle. 198 fazla dediği için 198'de toplayalım. 8, 6, 14'ün 4'ü elde var 1 diyelim. 9, 7, 16, 1 de elde 17, yine elde var 1. 1, 1 daha 2, 1 de elimde 3 var. 374'te cumartesi diyelim. Sonra cumartesi günü cuma gününden 198 fazla demiştik. Pazar günü de cumartesi gününden, o zaman pazarı da hemen bulalım. Pazar günü de cumartesi gününden, yani 374 biletin satışından 79 tane daha az, az dediği için çıkarma işlemi yapalım ve bunu da çıkaralım. 4'ten 9 çıkmadı. Komşudan aldık 14 oldu. 14'ten 9 çıktı. 5 kaldı. Burada kaldı 6. 6'dan 7 çıkmaz. Gittik komşuya, kaldı 2 oldu. Burası 16. 16'dan 7 çıkınca geriye 9 kaldı ve 2 de aşağıya indi. Böylece sevgili arkadaşlar hemen toparlayalım. Cumartesi 374, pazar 295 ve cuma günü de 176 tane bilet satılan bu tiyatro oyunun toplamda tam tamına 10, 15'in 5'i elde var 1, 9, 1 daha 10, 7, 7, 14 topladık 24'ün 4'ü. Elde var 2, 2, 2 daha 4, 3 daha 7, 1 de elimde 8. Tam tamına 845 tane seyirci izlemiştir bu tiyatro oyununu diyorum. Evet sevgili arkadaşlar, gerçekten güzel bir soruydu. Hemen bakıyorum biraz yukarıya. Rafadan Tayfa Göbekli Tepe'ye gitmiş Eymen Sar oyun. Çok güzel. Hemen ama o bir tiyatro değil, bir tiyatro mu bir sinema mı yoksa? Ceviz yiyorum diyen Hasan Akpınar, tebrik ediyorum seni. Tiyatroya gidiyordum Hasan Aröz, çok güzel. Hemen devamına bakalım. Doğru yanıt veren öğrenciler için de güzelce bizlere hemen 845 yanıtı Gökhan Çataldaş'tan gelmiş. Gökhan'ın adını yazalım o zaman buraya. Ve sonrasında da aşağıda Ahmet yine doğru yanıt veren öğrencilerimizden biri. Hemen devamında bakıyorum yine aynı şekilde Azra Nur Çalışkan, Mehmet Efe bize doğru yanıt veren öğrenciler arasında. Tebrik ediyorum arkadaşlar sizleri. Mükemmelsiniz. Ben daha soruyu çözmeden gerçekten hızlıca yanıtları veriyorsunuz diyorum. Hemen yukarıda bir şey vardı. Öğretmenim Gülsüm Dalgınlı Adana'dan amcamın kızı. <laughs> Mükemmelmiş gerçekten, bütün aile hep beraber seyrediyorsunuz. Harikasınız arkadaşlar. Beste ve Sanat senin adında okumuş olduğum Ela Deniz Erbaş'a da doğru yanıtı için çok teşekkür ediyorum. O halde çılgın bir soruyla hemen kaldığımız yerden devam edelim. Evet, diyor ki soru bize. Aşçı Tonguç bir yemek organizasyonu için menü hazırlamış ve pilav yapmaya karar vermiştir. Başlangıçta aldığı 580 kilo pirincin yetmeyeceğini düşünen aşçı Tonguç 265 kilo daha pirinç sipariş etmiştir. Önce 580 kilo almıştı. Sonra bunun yetmeyeceğini düşündü. 265 kilo daha sipariş verdi. Böylece sevgili arkadaşlar elindeki pirinç miktarı arttı değil mi? Bunun artmış olduğunu bulmak için bir toplama işlemi yapmalıyız. 0, 5, 5 oldu. 8, 6, 14'ün 4'ü elde var 1 oldu. 5, 2 daha 7, 1 de elimde 845 kilo pirinci oldu şu anda pilav yapmak için. Peki devam edelim. Ancak diyor gelen pirincin 145 kilogramını kullanmamıştır. Kullanmadıysa hemen miktarın eksilmesi için işlemi çıkarma işlemi olarak devam ettirmeliyim. Buna göre aşçı Tonguç kaç kilo pirinçten pilav yapmıştır demiş mükemmel çizimli bir soruda. Hemen bakıyoruz 845'ten o zaman 145'i çıkaracağız ve diyeceğiz ki sevgili aşçı Tonguç'umuz 0, 0, 700 kilo pirinç kullanarak bu ziyafet için mükemmel bir pilav yapmıştır. Kimler pilav sever? Pirinç pilavı mı seversiniz? Bulgur pilavı mı seversiniz? Alper Doğan, Mert Can, Ayşe Kaldırım bir önceki sorunun yanıtıydı. Süper Eymen, hemen devamına bakıyorum. Onur Aydın da bir önceki sorunun yazmış. Arda Sazan bize doğru yanıt veren öğrencilerden bir tanesi. Onun da adını yazalım. Nisanur Karabulut'tan, Mikail Dalgınlı'dan, Emir Ali'den ve Süper Eymen'den doğru yanıtlar gelmiş. Süpersiniz arkadaşlar. Gerçekten tebrik ediyorum. Canımdan değerlim Dilek ablam, ben 8. sınıfım ve buradayım demiş. Aramıza hoş geldin o zaman. Evet, gerçekten Tonguç'un bir dersini dinleyen her zaman ne yapıyor? Mutlu bir şekilde kalıyor. Azra Derya Karaduman da yine aynı şekilde adımımı okur musunuz diyen sevgili öğrenciler arasında. Ebrar'dan doğru yanıt var. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Recep, Reyhan, Naz, hepiniz harikasınız arkadaşlar. Evet, bilgili bir soruyla daha devam ediyoruz. Kitap okumak cehaletle savaşmanın en güçlü silahıdır. Evet, bilgisizliğe karşı büyüyen bir ağaç gibi her geçen gün yeşermek ve zamanı gelince meyve vermektir kitap okumak.
Bir nakliye firmasının Tankut Kitabevi'ne getirdiği kitap sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir demiş. Soru mükemmel bir soru. Kimler kitap okumayı seviyor sevgili arkadaşlar? Şu an hangi kitapları okuyorsunuz? Gerçekten çok güzel bir şekilde bize yanıtlar bırakabilirsiniz. Çok beğendiğiniz bir kitap var mıydı acaba? Hemen bakalım. Evet, pirinç pilavını seviyorum demiş Emir Buğra Sarıhan. Çok güzel, pirinç gayet faydalı bir besin zaten. Ama çok kaçırmamaya dikkat edin. Hemen devamında dedik ki bir bakalım buna göre bu firma Cuma günü Tankut Kitabevi'ne kaç tane kitap getirmiştir diye bir bakalım beraber. Evet. Pazartesi günü 256 tane kitap gelmiş. Çarşamba günü 389 tane kitap gelmiş. Cuma günü gelen kitabı bilmiyoruz. Önce bunları bir toplayalım. 9, 6 daha 15'in 5'i elimizde var 1. 5, 8, 13, 1 de elde 14'ün 4'ü yine elimizde var 1. 2, 3 daha 5, 1 de elimizde 6. 645 taneyi pazartesi ve çarşamba günleri getirdi. Devamında toplamda 957 gelmiş. Şimdi ne yapıyoruz? Toplananlardan bir tanesini biliyoruz, diğerini bilmiyoruz. Yani şöyle bir soru oluyor o zaman. 645'i biz kaçla toplarsak toplam gelen kitap sayısını yani 957'yi bulmamız gerektiğini öğreniriz. O zaman ne yapacağız? Toplamdan bir tane toplananı çıkaracağız. Demek ki hep beraber 957'den 645'i çıkarmalıyız sevgili arkadaşlar. 7'den 5 çıkınca 2 kaldı. 5'ten 4 çıkınca 1 kaldı. 9'dan 6 çıkınca 3 kaldı ve böylece de 312 tane kitabın bu kitap evine Cuma günü geldiğini görmüş olduk hep beraber harika, mükemmel bir şekilde. Macera Ekspresi'ni okuyorum. Çok güzel demiş Tuğba Aldemir. Harikasın Tuğba, seni tebrik ediyorum. Hemen devamına 312 yanıtları için Hilal Kurtan muhteşem ikiliye çok teşekkür ediyorum. Onur Aydın teşekkürler. Kral Şakir serilerini Muhammed Ege Tulum çok beğenmiş. Elif Akdoğan kitap okumayı çok seviyormuş. Harikasınız arkadaşlar. Tebrik ediyorum hepinizi. Devamında 312 yanıtı Nursema Özer'den, Süper Eymen'den ve Gönül Onaç'tan, Zerife Akmar'dan bir önceki soruya yanıt gelmiş. Almila Tok'tan, Zeynep Altınboğa'dan doğru yanıtlar gelmiş. Ben kitap okuyorum demiş Abdülbari Polat. Harikasın Abdülbari. Hepinizi tebrik ediyorum. B Bağcı adını okudum diyorum senin de. Hemen o zaman diğer sorumuzla devam ediyoruz derken ne yapacağız? Artık yavaş yavaş konumuzu toparlayacağız sevgili arkadaşlar. Bol bol güzel problem soruları çözdük. Okumayı çok seviyorum demiş Zeynep Altınboğa. 312 yanıtlar için Buray Yapalak. Ders Akademi dersim 32 acaba hangi sorunun cevabıydı? Çok güzel demiş Almila Tok. Tebrikler. Evet arkadaşlar harikasınız gerçekten. Adımı okur musun canım ablam? Muhammed Ege Tulum adını okudum. Şirin Taş yanıtlarını görmüş oldum. Kadirhan Akar'a da çok teşekkür ediyorum. Toparlıyorum. Biz bugün neler öğrendik arkadaşlar? Hep beraber doğal sayılarla toplama ve çıkarma işlemleri gerektiren problemleri çözdük.
Ve hemen akabinde de çözüm aşamalarını belirleyerek her problemi kendine uygun bir plan ile nasıl çözebileceğimizi öğrendik. Ödüllü soruyu vermeden önce hemen ödevleri hatırlayalım. 2 Aralık Çarşamba Matematik 0'dan 3'e tüm derslerde ne yapıyoruz sevgili arkadaşlarım? Sayfa 90 ve 91'i hızlıca, güzelce, öğretici bir şekilde çözmeyi unutmuyoruz. Bakın toplama, çıkarma, farkı tahmin etme soruları. Arkadaşlar gerçekten 4 işlemin önemli iki basamağıdır. Bu sebeple her zaman olduğu gibi ne diyoruz? Zoru yaparız. İmkansız biraz zaman alır. O zaman Zoru Bankası sayfa 88-89'unda sizlerin bu haftaki ödevleriniz içerisinde olduğunu hatırlatmak istiyorum. 86-87'de doğal sayılarla toplama işlemi olan kısımları da lütfen yapmayı unutmayın. Ela Deniz Erbaş, bizler de sizleri çok seviyoruz. Rümeysa merhaba, Sümeyye Gülüm'ün hesabından yazmış. Başka başka bakıyorum, defalarca yazmış. Arkadaşlar harikasınız gerçekten. Baykal Bakara, Oğuzhan Yılmaz, Ferda Azra Şen, Sevde Dereli, Ders Akademi Dersim, Emir Özen. Hepinize çok teşekkür ediyorum derse katıldığınız için. Ödüllü sorumuzu biliyoruz. Yanıtları yorumlara bırakıyoruz. Ve videonun sonunda ne yapıyoruz? Her zamanki gibi like butonunu parçalıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.